Arkadaşlar merhabalar. Bugün mini denemelerde 7. gündeyiz. Bu mini denemeler oynatma listesi olarak var. Diğer taraftan dediğim gibi bir soru yorumlara devam edebilirsiniz. Belki hepsini bitirmemişsinizdir geçen seneden kalan. Tekrarlıyorum da kümeler gibi, analitik gibi önemli gördüğüm yerlerde gerçekten düzgün sorular çözmüştüm. Onları da ihmal etmeyin çünkü oralardan malum ters sorular gelebiliyor. Ben de bu mini denemelerde konuları artık tamamladığımız için, soru çözümlerimizi de bayağı bir arttırdığımız için ekstra böyle farklı denemelerden güzel sorular ve güzel yorumlar görün istiyorum. Bugün de ilk sorumuzda şöyle başlayalım Matematik Vadisi'nden. Aşağıda dik koordinat düzleminde 9. dereceden bir px polinomunun grafiği verilmiştir. Bu biçimde kaç farklı px polinomu vardır diye soruyor. Şimdi ben burada ufak bir hatırlatma yapacağım. Daha öncesinde de söylediğim bir şey aslında. Bir polinom arkadaşlar x eksenine böyle deldiği zaman burası bir katlı köktür. Yani buraya a dersek bu çarpan x eksi a'dır. Kesinlikle 3, 5, 7 olmaz. Normal delip geçtiğinde sadece o x eksi a üzeri 1'dir. Eğer bir polinom böyle x eksenine bu şekilde teğetse ne diyorduk? Çift katlı kök. Yani x eksi a'nın 2n'inci kuvveti. Eğer arkadaşlar bu teğet olarak böyle deliyorsa o zaman x eksi a'nın 2n eksi 1 yani tek katlı köküdür ama birden büyüktür. Yani 1 olmaz burası, en az 3, 5, 7 diye gider. Şimdi o yüzden burada bu soruda x artı 1'in bir tek katlı kökü var birden farklı olarak. Sonra yine çarpı x eksi 4 üzeri çift katlı kökü var. Burası teğet olduğu için normal bir şekilde polinomumuz böyle olsun. Bir baş katsayı da a diyelim. Ve buradaki polinomun kaçıncı dereceden olduğunu söylemiş bize? 9. dereceden. O zaman 9. dereceden olduğuna göre burada tek olması için en az 3 söylerim. X artı 1'in 3. kuvveti. Toplamları 9 olması için buraya 6 kalır. Buna 3 dediğim için. Sonra gelelim diğerine 5 dersem o zaman toplamlarının 9 olması için çift kuvveti 4 kalır. 7 dersem 2 kalır. Böylece daha da fazla olmaz. Çünkü 9 dersem öbürüne 0 kalıyor. Demek ki bu şekilde 3 tane polinom böyle, böyle, böyle. Yazayım bakın. A x artı 1 çarpı x eksi 4. Bunun 3. kuvveti, bunun 6. kuvveti. Veya bunun 5. kuvveti, bunun 4. kuvveti veya bunun 7. kuvveti, bunun ikinci kuvveti oldu arkadaşlar. Bu şekilde toplam 3 tane polinom yapabiliriz. Bu bir hatırlatma sorusuydu. Teğet olarak deldiği zaman orada tek katlı kuvvet ama birden büyük bir tek katlı kuvvet olduğunu hatırlamak gerekiyordu. Şimdi gelelim ikinci soruya.
İkinci soru acil matematikten bir geometri sorusu. Şimdi bize ne demiş soruda? İçinde bir miktar su bulunan bir koni gösterilmiş. Koninin taban yarıçapı 4 birim ve ana doğrusu 8 birimdir. Koni aşağıdaki gibi ana doğrusu zeminle 75 derecelik açı yapacak şekilde tutulduğunda KA 2 birim olmaktadır. BL nedir diye soruyor. Sadece şu şekle odaklanmak için isterseniz şuraya bir bakalım. Çünkü bize ne demişti? Yarıçapı 4, ana doğru da 8. Onlar aklımızda bulunsun. Yarıçap, şöyle daha ince bir kalem alayım. Yarıçap 4, ana doğru 8. O zaman burası 6. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi 75'i nasıl kullanacağız? Bir kere arkadaşlar burada biraz hani aslında gıcıklık yapılmış ama sonuçta şuna dikkat etmeniz lazım. Zemine her zaman paralel durur değil mi su? Sonuçta siz bir yüzeyi böyle eğdiğiniz zaman silindir olur, koni olur fark etmez. Fizik kanunları gereği, daha doğrusu fizik kanunu demeyelim, hayat gerçekleri. Çünkü fizik kanunu da hayatın gerçeğinden ortaya çıkıyor. Böyle mecburen tabii ki yamuk durmaz değil mi? Aslında bu şekilde böyle zemine paralel durur su. Dolayısıyla buradaki KL biraz eğik görünse de aslında arkadaşlar bu KL zemine paralel olacak. Dolayısıyla Z'den dolayı burası 75 derece olur. Şimdi soru güzel bir soru olduğu için sırf orası yüzünden de elemek istemedim. Dediğim gibi KL biraz eğik görünse de zemine paralel arkadaşlar. Su düzeyi zemine paralel olduğu için. Bundan sonra ne yapacağız? 75 derece. Şimdi bize soruda yarıçapını 4 verdiği için çap arkadaşlar 8. Zaten ana doğru 8. O zaman bu kenarda bakın göstereyim. Çap 8, ana doğru 8, eşkenar üçgen oluştu. P açısı 60 derece geldi. Şimdi burası da arkadaşlar 15 derece. Ben neyi bulmak istiyorum? Aslında bundan sonrasında BL, yani uzunluk yapacağız. Hacimle alakalı özel bir şey gelmeyecek artık. Şöyle bir dik indireyim o zaman. Çünkü orada 60 derece olduğu için bir karşısından dik indirmek sanki mantıklı olacak gibi. Şöyle indirdim. Burada o zaman 30 60 90'dan dolayı buraya 15 derece kaldı arkadaşlar. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise burada 30'un karşısı 3, 60'ın karşısı 3 kök 3. Benim x'i bulmak için aslında nereye ihtiyacım var? Şurayı bulmaya ihtiyacım var. Orada da nasıl bir hamle yapabiliriz? Sonuçta aslında orada bildiğiniz açıortay yapacağım. 15 15 gördüm ya. 3 kök 3'ün 6'ya oranı. 3 kök 3'ün 6'ya oranı. Buraya m diyelim, buraya n diyelim. M'nin n'ye oranına eşittir. Böylece sadeleştirirsek kök 3 bölü 2 olur. Demek ki m buradan arkadaşlar kök 3 k olsun. N de 2k olsun. Toplamı kaç? 3.
2k artı kök 3k 3'e eşit. K buradan 3 bölü 2 artı kök 3 oldu. Pay, o zaman eşlenik yaparsam 3 çarpı 2 6 eksi 3 kök 3 bölü 1. 4 eksi 3'ten demek ki 6 eksi 3 kök 3'müş. Bu neresi k? Bana neresi lazım? Kök 3k lazım. O zaman yazalım. Kök 3k da oradan, daha doğrusu bana kök 3k değil. Bana aslında 2k lazım. Hemen orayı bulayım. Çünkü artık çıkaracağım ya tamamından. 2k ne oldu? 12 eksi 6 kök 3 oldu. Böylece bu kenarın tamamının 8 olduğunu biliyorum. Soru söylemişti. X eşittir 8 eksi 12 artı 6 kök 3. Yani 6 kök 3 eksi 4 oldu arkadaşlar bu sorunun cevabı. Evet, gelelim şimdi sizin tabii hep istediğiniz, merak ettiğiniz şu türevin fiziksel yorumu. Bu müfredatta var mı yok mu kısmı bazen oluyor. MEB kazanım testlerinde olduğu için, kitaplarında direkt geçmese de kazanım testlerinde geçtiği için biz bilelim, ne olur ne olmaz. Şimdi oradaki bir soru yüzünden müfredatta vardır durumu olmasın. Burada tabii herkes farklı anlatıyor. Bazen haklı olarak sizin kafanız karışıyor ama bu kısım arkadaşlar diferansiyel direkt ilgilendirdiği için, birbirine bağlı türevleri direkt ilgilendirdiği için evet biraz zor oluyor. Hatta seneye inşallah mühendislik okuyacak veya matematik fizik tabanlı bölüm okuyacak arkadaşlar görecek. Fizik derslerinde çok fazla bu işlemleri yapacaksınız ve birbirine bağlı türevlerle çok uğraşacaksınız. Biz şimdi light halini yapıyoruz bunların ve benim bir anlatma tarzım var. Ben şöyle düşünüyorum. Bana hız verdiği zaman, örnek veriyorum, karenin bir kenarı. Dedik ki size karenin bir kenarını saniyede 3 birim arttığını biliyoruz. O zaman karenin bir kenarına ben x diyorum ve saniyede 3 birim artıyorsa bunun uzunluğunu 3t olsun diyorum. 0. saniyede 0, 1. saniyede 3, 2. saniyede 6. Peki hocam buraya sabit eklemediniz, hatalı değil mi? Ben işte onunla ilgilenmiyorum. Ben denklemi kendim oluşturuyorum ve y eşittir mx tarzında sabiti olmayan bir denklem oluşturuyorum. Niye? Zaten şöyle 3t artı ne? T'ye bağlı türev aldığınız zaman 3 değil mi? Evet. O zaman bu beni ilgilendirmeyecek. Durduk yere sıkıntı çıkarmamıza gerek yok kendimize. Daha fazla bilinmeyen yapmamıza gerek yok. Burada rahat olun. Gerçekten bu şekilde türevin fiziksel yorumunda size sorulan kısmı itibariyle uzun uzun denklemler yazmadan size zamana bağlı değişimle mi verdi? Hemen onu sabitsiz böyle bir denklem halinde yazın. Hemen bu soruda göstereceğim ama daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız türevin fiziksel yorumu Eyüp B yazsanız bile çıkacaktır. 8 tane soruyu tam da böyle bahsettiğim şekilde anlattım. Hatta şimdi bu soruyu da öyle anlatacağım. Bakın arkadaşlar şuraya x diyelim. Buraya da 25 eksi x karenin karekökü diyelim. Çünkü merdivenin uzunluğu 5'miş. Bana ne demiş? Merdivenin yere değen kısmı 1 bölü 3 metre bölü saniye hızla ok yönünde kaydırılıyor. Bakın böyle. O zaman bak X neye eşit aslında? Saniyede 1 bölü 3 yer değiştiriyorsa işte benim için denklem bu. Böylece soruyu t'ye bağlı, zamana bağlı bir değişkenle yapmış oldum. Artık burada gerçekten bunun türevini alın bakın t'ye bağlı olarak ne oldu? 1 bölü 3. Hız hakikaten 1 bölü 3, saniyede 1 bölü 3 yer değiştiriyor. O zaman 25 eksi x kare de aynı şekilde neye eşit olacaktır? Kök içinde 25 eksi 1 bölü 3'ün karesi 1 bölü 9, t'nin karesi 1 bölü 9 t kare. Böylece bakın bu AO'nun uzunluğu oldu. Şimdi soru bizden ne istiyor? Tam da yerden yükseklik 3 olduğu an, yani 3, 5, o zaman burası da 4 olacak. Demek ki OB'nin uzunluğu 4 santim oldu, 4 metre olduğu anda şunun kayma hızını soruyor. O zaman yapalım. 4 metre olduğuna göre x 4 ise saniye nedir? İşte normal yol eşittir hız çarpı zaman. 4 eşittir 1 bölü 3 t'den t ne oldu? 12. Demek ki zaman 12'ymiş. 12. saniyede artık şu denklemin arka... Allah sildik onu pardon. Geriye alayım şöyle. Artık bu denklemin arkadaşlar türevini alacağım. Bakın şimdi. AO'nun türevi. Çünkü onun hızını soruyor. Neyin hızı soruluyorsa onun türevi alınır. 1 bölü 2 25 eksi 1 bölü 9 t kare. İçinin türevine eksi 2 bölü 9 t olacak değil mi? Şimdi t gördüğüm yere 12 yazıyorum. Eksi 24 bölü 9 bölü. Burası zaten arkadaşlar aslında yerine yazınca da görürsünüz. 144 bölü 9 16. 25 eksi 16 9 3. Hakikaten o 3'tü zaten. 2 çarpı 3'ten burası da 6 oldu. Böylece eksi 24 bölü 54 geldi. 8'e bölün yok, 8'e bölünmüyor. Kaç yapalım? 6'ya bölelim. Eksi 4, 6'ya bölelim. 9 olmuş oldu arkadaşlar. Neden eksi çıktı? Çünkü aşağı doğru iniyor ya, yön kavramı giriyor. Tabii biz fizik dersiyle ilgilenmediğimiz için matematikte bu negatif çıkmasına takılmayın. Aşağı yönde gittiği için cevap negatif geldi. Yoksa hızını sorduğu için size 4 bölü 9 deyip geçeceksiniz. Dediğim gibi seneye inşallah sayısal bölümde okuyacak arkadaşlar dinamikte, fizikte bu kısımları bayağı bir yapacak. Bir soruyla bırakmayalım tabii bunu. Bence bir tane daha soruyla gösterelim arkadaşlar. Şimdi küp şeklinde büyüyen bir bakteri var. Bu küpün bir ayrıtı 4 santim olduğu anda yüzey alanının büyüme hızı 8 santimetre kare bölü saniyedir. Tam bu esnada küpün artış hızı nedir demiş hacminin. Şimdi soruda tabii ki arkadaşlar o 8 soruyu bence bir iyi izlerseniz sizin için çok iyi olur. Çünkü temel bir mantık üzerine gidiyoruz ve bize değişik değişik şeylerin hızını soracak. Burada da deminki gibi bir hız vermemiş. Hızı bulacağız, sonra zamanı bulacağız. Böyle adım adım gideceğiz. Göstereyim. Bunun bir kenarına x diyeceğim.
Kenarın saniyede ne kadar değiştiğini vermiş mi soru? Fark ettiniz mi? Vermemiş bak. O yüzden diyeceğim ki bunun saniyede değişim hızı A olsun. İşte size bu bir ayrıtın değişimi, bir ayrıtın saniyelik değişimi A ise o zaman ayrıt t'nin saniyede AT olur. Örnek 0. saniyede A birim, 0 birim. 1. saniyede A birim, 2. saniyede 2A birim, 3. saniyede 3A birim gibi düşünebilirsiniz. Şu an bu A'yı bilmiyorum. O zaman yüzey alanının denklemini yazalım. Çünkü onunla ilgili bilgi vermiş. Demiş ki yüzey alanı büyüme hızı verilmiş. O zaman yüzey alanının denklemi nedir? Normalde 6x kare değil mi? Bir kübün 6 tane yüzeyi vardır. 6 yüzeyi de karedir. 6x kare. Hemen zamana bağlı denklem. X gördüğüm yere AT yazıyorum. Böylece 6a kare t kare oldu. Neyin değişim hızı verildiyse onun türevi alınır. Şimdi alıyorum türevini bunun. Yüzey alanının türevini. Ne oldu? T'ye bağlı 12a kare t. İşte bunu bulduk. Ve bu kaça eşit? 8'e. Ne A'yı biliyorum ne T'yi biliyorum. Ancak zamanı aslında yapabiliriz. Niye biliyor musunuz? X eşittir AT ya. Bize ayrıtın 4 olduğu an, ayrıtın 4 olduğu an x eşittir 4 olduğu an ve zaman ne bilmiyorum, hız ne onu da bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, 4 eşittir AT. 4 santim olduğu an zaman nedir? 4 bölü A'dır. Bak tek bilinmeyene düşürdüm. Amacımız hep denklemlerde mümkün olduğu kadar az bilinmeyenle uğraşmak. O zaman artık bildiğiniz x eşittir vt ne kadar işe yarıyor bakın. 4 eşittir AT'den t'nin 4 bölü A olduğunu bulduk. Yerine yazarsak 12A kare çarpı 4 bölü A eşittir 8. A'lardan biri sadeleşti bakın. A 1 bölü 6 oldu. Demek ki artık ben burada şunu biliyormuşum. Bu x eşittir 1 bölü 6 t'ymiş arkadaşlar. Buna göre o zaman ayrıtın uzunluğu 4 santim olduğu an 4 eşittir 1 bölü 6 t'den t neymiş? 24. Bak artık 24. saniye olduğunu da buldum. Benden ne istiyor? Hacmin artış hızı. Hacim nedir? X küp değil mi? Hemen AT'ye bağlı yaz. A'yı zaten 1 bölü 6 bulduk. 1 bölü 6 t'nin kübü diyeceğiz hacme. Buradan da 1 bölü 216 t küp olacak hacim. Hacmin türevini alacağız çünkü hacmin değişim hızını soruyor. Buradan da pardon. Buradan da şimdi şu kalemi bir düzelteyim. Evet, demin bir an kalem gitti, hemen onu düzelttim. Şimdi 1 bölü 216 t küp dedik. Bunun türevi ne olacak o zaman arkadaşlar? 3t kare bölü 216, yani t kare bölü 72. Bakın yine hacmin değişim hızını sorduğu için hacmin türevini aldım. T neydi? 24. 24'ün karesi bölü 72. Buradan da 8 gelecek arkadaşlar. Bu soruyu da böyle halletmiş olduk. Şimdi devam edelim.
Aralara mümkün olduğunca mutlak değer böyle obepokek atmaya çalışacağım diyorum ya. Bir tane şöyle çok da zor olmayan bir mutlak değer sorusu çözelim istiyorum. Sıfırdan farklı x ve y gerçel sayıları için x artı y sıfıra eşit değil. Mutlak x eksi 1 bölü x mutlak y artı 1 bölü y olduğuna göre x eksi y bölü xy ifadesinin değeri nedir? Bir uğraşın. Bunu rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum ama olur da farklı bir şey yaparsak benden de dinlemiş olun hem soruyu. Şimdi burada yine o x eksi y bölü xy'ye ben bir dikkat edeceğim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın şimdi burada x eksi y bölü xy aslında bana biraz şunu hatırlattı. 1 bölü y eksi 1 bölü x. Bu payda eşitlenmiş hali. Olursa bunu bir kullanırız diye düşünüyorum. Bak payda eşitleyelim gerçekten. X, y gördünüz mü? Şimdi mutlak x eksi 1 bölü mutlak x. Zaten mutlak a bölü mutlak b aslında komple bunları böyle yazmak demek değil miydi? Yine mutlak y artı 1 bölü y. Bunları komple böyle yazabilirsin. İki tane mutlak değer birbirine eşit olduğu zaman ne olur? 1. Bunlar birbirine eşit olur. Birinci yorum. Bakalım o zaman birinci yorumdan. 1 eksi 1 bölü x. 1 artı 1 bölü y. Bunlar gitti. 1 bölü y artı 1 bölü x eşittir 0 geldi. X artı y bölü xy 0 geldi. X artı y buradan 0 oldu. Ama bu olmamalı diyordu. O zaman bu demek ki birincide yaptığımız şey, yani varsayımımızda bir hata yok ama cevap gelmedi oradan. Öyle olmayacak diyor. O zaman ikinci durum, bir tanesini aynen bırak. Sonuçta birisi diğerinin eksilisi olabilir değil mi? Bak bu da olur. Böylece 1 eksi 1 bölü x eşittir eksi 1 eksi 1 bölü y. Buradan da 2 eşittir 1 bölü x eksi 1 bölü y oldu. Eksi 2 eşittir 1 bölü y eksi 1 bölü x oldu. Zaten bakın 1 bölü y eksi 1 bölü x demekse şu x eksi y bölü x'i. Bunu da böyle hallettik. Araya böyle bir Tyt, Ayt, Ayt denemesindeydi ama Tyt formatında bir soru da sıkıştırmış olalım. Şimdi güzel bir analitik çözelim arkadaşlar. A 3'e 4, B 5'e 5 noktalarından geçen doğruya paralel olan D doğrusu Y eksenini kestiği nokta olan C noktası etrafında saat yönünde 45 derece döndürülerek L doğrusu, saat yönünde 90 derece döndürülerek M doğrusu oluşturuluyor. C noktasının koordinatları doğal sayı ve L doğrusu x eksenini 12'ye 0 noktasında kestiğine göre M ile L doğruları arasında ve x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle analitik düzlemi çizelim çünkü bizden alanda bekliyor soruda.
Ne demiş? Doğrunun eğimi şuna paralel olduğu için bununla aynı eğim olacak değil mi? Eğim nedir o zaman? Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'den eğimi 1 bölü 2 olan bir doğru. Çizelim. Şöyle eğimi 1 bölü 2 olan bir doğru çizdim. Ve bu doğru y eksenini C noktası etrafında C noktasında kesiyor ve şöyle bakın bir 45 derece döndürelim. Bakın böyle bir doğru 45 derece döndürdüğümüz zaman şöyle bir doğru elde edeceğiz. Ve bu doğru ne demişti bize? L doğrusu. L doğrusu da x eksenini böyle 12'ye 0'da kesiyor. Tamam. Sonra diyor bu doğruyu şöyle bir tane daha göstereyim. Bak bu doğruyu bir de 90 derece döndüreceksin. Yani normalde 45 döndürmüştüm, buraya gelmişti. Bir 45 daha döndüreceğim. O da şöyle bir doğru olacak arkadaşlar. Onu bir kalın göstereyim. Şöyle bakın. Bu da bu şekilde oldu. Burada 45 derece döndü. 90 derece döndürünce buraya da 45 derece kaldı. Bu da şu L doğrumuzdu. Bu da M doğrumuz. M ile L doğruları arasında kalan ve x ekseni arasında kalan kapalı bölge burası. Birazdan bunun alanını bulacağız. Şimdi o 45-45'i kullanmamız gerekiyor. Bir de güzel bir durum oldu, fark ettiniz mi? Şurada göstereyim. 45-45. Bu açının tamamı 180 olduğuna göre şu doğruda buraya arkadaşlar şuraya 90 derece kaldı. Bir dik üçgen oldu. Peki bu benim nasıl işime yarayabilir? Şimdi bu doğrunun eğimini hiç kullanmadık. Bak buraya k desek. Burası 2K olur. Hatta ben kesirlerle uğraşmayayım diye 4K'ya 2K uyanıklığı yapayım. Bak şimdi. 4K'ya 2K dedim. Öklit 4K kare eşittir 4K çarpı x olmaz mı? O zaman x de buradan ne geldi? K. Onu eğim yardımıyla da bulabilirsiniz. Ben Öklit'ten yaptım şimdi zaten artık. Burasının böyle K olduğunu gördük. Bundan sonra nasıl yapacağız? Yani şu 45-45 dikkatinizi çekti mi? Orada aslında arkadaşlar bir açıortay durumu var bence. Neden? Ne alaka? Şimdi 45 derece ters açıdan dolayı bak. Burası yine 45. Şu 45 derece ters açıdan dolayı burası yine 45 derece. O zaman onu şöyle renkle göstereyim. Şu doğrumuz bir dış açıortay oldu. Bakın 45, 45, 90. Bu L doğrusu bir dış açıortay. Neyin dış açıortayı? Şu. Bakın bu da iç açımız. Gördünüz mü? Şu üçgende iç açımız 90 derece. Dış açımız da 90 derece. Onun da böyle bir dış açıortayı. Kural neydi?
Dış açıortayın bittiği noktanın şu kısa kenara olan uzaklığının uzun kenara olan uzaklığına oranı bu kısa kenarın uzun kenara oranıydı. Tamam. 2K 4K olduğuna göre burası nedir? 2K kök 5. Yine 2K K olduğuna göre kısa kenar ne geldi buradan? K kök 5. Dış açıortayın özelliği K kök 5'in 2K kök 5'e oranı eşittir. ML'nin şuraya da A diyelim. MA'ya oranı LA'ya oranı arkadaşlar. O zaman LM bölü LA kök 5'ler gitti, K'lar gitti. Ne oldu? 1 bölü 2. Demek ki şu bu uzunluk 5K olduğuna göre ML de 5K olacak. Neden? Oranın 1 bölü 2 olması için. Toplamda 6K neydi? 12'ye 0'dan 12. K arkadaşlar 2 geldi. Olayı böylece hallettik diye düşünüyorum. Çünkü artık bu 5K buradan 10 olacak. Tabanı 10 bulduk. 2K'da K'yı kaç bulmuştuk biz? 2. 2K'da arkadaşlar 4 oldu. Şöyle bir üçgen bakın. Bir kenarı 10. Yüksekliği burada kaç gelmiş oldu bunun? 4. 4 çarpı 10 bölü 2'den cevabımız 20 olmuş oldu arkadaşlar. Evet, geldik son bir tane de olasılık sorusuna arkadaşlar. Şimdi güzel bir soru. Yukarıda bir kafede bulunan telefon şarj etme bölümü gösterilmiştir. Ali ve Kemal telefonlarını aynı anda şarja takıp telefonları şarj olurken takılı oldukları prize komşu olan kutulara koyacaklardır. Tüm priz ve kutuların boş olduğu bilindiğine göre Ali ve Kemal'in telefonlarını aynı kutuya koyma olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi bir uğraşın, tam bu noktada durdurun çünkü bir şey söyleyeceğim. Bir kere arkadaşlar dikkat etmemiz gereken olay şu. Bu prizlerde sıkıntı yok. Aslında buna da koyabiliyoruz, buna da. Mesela bu prizi kullandığınızda bu da bu da komşularını kullanabiliyorsun diyor. Ama uçlardaki prizlerde sadece bunu ve bunu kullanabilirsiniz. O zaman bu soruyu tek hamlede halledemeyiz. Birinci durum. Bir, diyeceğim ki şu ve şunu kullansın çocuklar. O zaman iki çocuk var. İki prizi iki farklı şekilde seçerler. Çünkü ikinin birlisi kalan bir tane. Aynı anda çünkü takıyorlar. Aynı prize de takamayacaklarına göre 2 çarpı 1. Sonra burada 2 çarpı 1 dedikten sonra zaten mecburen şansı yok. Bir çocuk bu A'yı kullanacak. Diğer çocuk mecburen C'yi kullanacak. Bu durumlardan bir tanesi. Sadece uçlardaki prizleri kullanırlarsa. İkinci durum. Bunlardan sadece birisi uçlardaki prizi kullansın. İki çocuktan biri uçlardaki prizlerden birini kullanacak. Ve uçlarda kaç priz var? İki tane. O zaman iki çocuktan biri Ali ve Kemal.
İki tane prizden birini kullanacak. İki tane durum çarpı. Örnek veriyorum, Ali bu prizi seçti ve burayı seçti. Zaten bir tane hakkı var değil mi? Şimdi geliyorum diğerine. Diğerinin şunlardan bir hakkı var arkadaşlar. O da iki prizden birini seçti. Çarpı iki prizden birini seçti ya, örnek bu prizi seçti. Kaç hakkı var? 2. Çarpı 2 diyeceğiz. Böylece Ali ve Kemal'den sadece biri uçlardaki prizi kullandı. Diğeri ortadaki iki prizi kullandı. Üçüncü durum, hiç uçlardaki prizlere bulaşmazlar. Sadece şu prizleri kullanırlar. O zaman o da ne yaptı? İki çocuğumuz var. İki çocuk iki prizi iki farklı şekilde kullanır. Bu kullandıkları durum. Yani Ali bunu, Kemal bunu veya Kemal bunu, Ali bunu, bakın. İki tane durumumuz var. Örnek söylüyorum. Kemal bunu kullandı, Ali bunu kullandı. Böylece Kemal'in iki hakkı var. Bu şekilde. Diğerinin de iki hakkı var. Gördüğünüz gibi burada da 8 tane durum oldu. O zaman toplayalım tüm durumlarımız 8. Burası 16 oldu. Burası da 2 oldu. Toplam durum ne geldi? 26. Tüm durum 26. İstenen durum ne? Bunların aynı prize koymaları. Aynı prize koydukları durumu yapalım. 1. Bu olur arkadaşlar. Ali buradadır, Kemal buradadır ya da tam tersi. İstenen durum diyeyim şimdi. İki durum var. Ali ve Kemal bunlardan birini seçer. Sonra burayı seçer. Artı. İkinci durum. Ne söyleriz? Bunu seçerler. Ali ve Kemal bunlardan birisini seçer. O zaman ne olur? Yine iki durum ve burada yine aynı prizi seçecekler. B prizini. Artı Ali ve Kemal bunu seçerler. Yani Ali buraya, Kemal buraya ya da Kemal buraya, Ali buraya. Tam tersi. İki durum var. Zaten mecburen C prizini kullanacaklar. Toplam 6 durum oldu. 6 bölü 26'dan da 3 bölü 13 geldi arkadaşlar. Bu şekilde riske girmeden, konunun sayma olasılık olduğunu unutmadan yapmamız gereken bir soruydu. Böylece bugünü de noktaladık arkadaşlar. İnşallah yarın ve diğer günlerde yine yardımcı olacağım sorular olacak. Muhakkak soruları önce kendiniz çözün. Her zaman dediğim gibi sonra benden ama tek tek dinlemenizi isterim. Bazen önemli gördüğüm bir yer olduğu için orayı bilerek uzatıyorum. Sorularda hepinize dönemiyorum ama onu da söylemiş olayım. Şimdi artık bu yorum sorularında ve neydi bunun adı? Mini denemelerde arkadaşlar bulduğunuz yollardan farklı olabilir. Ya da bazen hiç yapamayabilirsiniz. Dert etmeyin diyordum. Muhakkak birlikte gidelim. Böylece farklı konulardan farklı sorularla inşallah yorum becerimizi geliştirelim arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar.